Eğer buraya Türkiye'den geldiğiniz ve bizim kanalla geldiğinizi söylerseniz, gösterirseniz bizim kanala abone olduğunuzu, bir tane pistachiolu tiramisu ikram edeceğini söyledi.
Yalan, yalan.
Ama siz yine de kanala abone olun. Biz Roma'dayız.
Roma'dayız. Hadi başlayalım.
Evet. Bu Roma birazcık şey gibi olacak aslında, böyle hızlandırılmış olacak.
Hızlı olacak çünkü iki günümüz var.
Aynen öyle.
O yüzden hemen gidiyoruz şehir merkezine, otelimize yerleşiyoruz ve ondan sonra Deniz'in yıllardır hayalini kurduğu o yere gidiyoruz. Neresi orası? Vatikan.
Sıradaki durak Roma Termini.
Roma Termini.
Böyle güzel bir tren sistemleri var vallahi.
Otelimize yerleştik.
Otelimize yerleştik. Valizlerimizi, bavullarımızı, çantalarımızı attık. Hemen direkt çıktık ve Vatikan'a gidiyoruz.
Vatikan'a gidiyoruz.
Bugün sadece Vatikan'a ayırdık. Akşam da yiyeceğiz bir yerlerde ama neresi olduğunu hatırlamıyorum şu an. Programa bakmak lazım. Aman Roma'dayız.
<laughs> Aynen. Nerede ne yesek olur, ne yapsak ne etsek olur.
Ya bir
Mutlaka bir şey bulunur yani.
bir pizzacıya girer yeriz ya, ne olacak? Şöyle makineden metro bileti alıyoruz. Bu otobüslerde de geçerli. yüz dakika içerisinde iki biniş, üç biniş, beş biniş, Roma yirmi dört saat, Roma kırk sekiz saat. Fiyatlara bak. Şuraya yok. Şimdi geldik, biletlerimizi teslim aldık. Vatikan'ın kapısına doğru gidiyoruz. Sıra beklemeyeceğiz. Papa dedi ki, e, Deniz dedi sen beni ziyarete geliyormuşsun. Sen sıra mıra bekleme dedi. Hiç dedi, şöyle dedi aradan dedi. Ekstra yirmi euro karşılığında. Şimdi Vatikan'a gireceğiz. İçeride çekebilecek miyiz, çekemeyecek miyiz bilmiyorum.
Vatikan müzelerinden çıktık.
Müze ve Sistine Şapeli'ni gezdik. Şimdi
Aziz Petrus Bazilikası'na doğru gidiyoruz.
aynen. İşin komedyanı orada bir tane kadına ben şey soruyorum. Aziz Petrus Bazilikası nerede yani? Bunu İngilizce soruyorum ama şey diyorum.
Aziz Petrus, Aziz Petrus.
Where is the Aziz Petrus Bazilika? Kadın bakıyor suratıma böyle. Aziz Petrus bakıyor.
Söyle.
Aziz Petrus.
Ha sen Petrus.
Şimdi Aziz Petrus Meydanı'ndayız. Vatikan'ın o bilindik en meşhur meydanı. Bu Papa'nın halkı selamladığı alan aslında. Burası Rönesans döneminde, yılını olarak hatırlamıyorum, bin beş yüzlerde galiba bir tane Rönesans sanatçısına yaptırılmış ama burayı Papa öyle bir tasarlamak istemiş ki buraya gelen halkı kucaklamak istiyormuş gibi böyle bir o izlenimi vermek için tasarlanmış.
Buongiorno.
Roma'dan günaydın.
Evet, bize hep yazın Roma'ya gitmeyin, işte çok sıcak olur, yanacaksınız, bilginiz olsun falan diyorlardı. Abi bugün püfür püfür esiyor ve hafif yağmurlu.
Şey diyebilir miyiz? Yine gittiğimiz her yere yağmur götürdü.
Valla bereketi götürdük diyebiliriz.
Tamam, bereketi götürdü.
Her zaman pozitif. Çok güzel hava şu an.
Bu arada böyle olması çok iyi çünkü bugün çok yürüyeceğiz, çok gezeceğiz.
Aynen.
Havanın böyle olması büyük şans.
Evet, kesinlikle.
Kahvaltı yapmaya çıktık dışarı. Öyle bir kahvaltıcı araştırıp bulmadık. Dedik yani şöyle gözümüze güzel gelen bir yerde yeriz dedik. O yüzden şimdi gidelim bir kahvaltı yapalım. Ne kadar kötü olabilir?
Kötü bir şey. Hiç yemedim İtalya'da daha şu ana kadar. Hiç yemedim. Yani dışarıda yediğim hiçbir şeyden tadım kaçmadı.
O yüzden bir gidelim kahvaltı yapalım.
Tamam.
Gezeceğimiz yerler var. Roma kazandı. Biz kaşık.
Kolezyum, Panteon, Aşıklar Çeşmesi, Aşıklar Caddesi, Alışveriş Caddesi, Alışveriş Merkezi, şaka şaka.
<laughs> Bunu bekliyordum.
Ama yani Roma kazan biz kepçe bugün.
Değil mi? Değil mi?
Marmelatlı.
Hmm.
Ahududu.
Çok iyi.
Olmasa da olurmuş yani.
Nasıl?
İlk defa doğrudan Nutella tadı alıyorum ha.
From Africa? Where you from?
Evet.
Kolezyumdayız.
Kolezyumdayız.
Çok güzel bir yer burası. Çok turistik, çok kalabalık ve çok güzel bir yer.
Yani içeri girmedik, Kolezyumun içine girmedik. Ee, girmeyi de çok da tercih de etmedik. Zamanımız da yok.
Evet. Daha sonraki gelişimizde daha uzun bir vakitte gelip gireriz diye düşündük Kolezyumun içine. İmparatorların halkı eğlendirmek ve özellikle kendilerini eğlendirmek için gladyatör dövüştürdükleri asıl alan olarak geçiyor.
Ha.
Bir süre sonra bayağı işte yerleşim yeri, istihdam alanı, dini törenlerin yapıldığı yerler de oluyor. İlk adı arenaymış, sonra Kolezyum adını alıyor. O da yapan kişinin adı galiba.
İşte girişindeki heykelin adı verilmiş buraya diye hatırlıyorum ama emin değilim.
İşte o yapan kişi galiba.
Doğrusunu bilen aşağıya yazsın. Şimdi buradan nereye geçeceğiz?
Panteon'a geçelim mi?
Hadi geçelim Panteon'a.
Hadi gidelim. Panteon'u görelim biraz.
Kolezyum böyle. Böyle bir şey yok.
İsa'nın kilisesinden şimdi çıktık. Aşırı güzel bir kilise.
Çok güzel bir kilise. Burası şey diye biliniyor zaten. Bu sosyal medyada görüyoruz ya, aynalı kilise mi derler ne derler, böyle ortasında ayna var işte, tavanın fotoğrafını falan çekebiliyorsun. Çok sıra vardı.
İnsanlar rahat bir, bir buçuk saat fotoğraf çekilmek için sıra bekliyor.
Sıra bekliyor.
Hiç gereği yok bence ama kilisenin ambiyansı inanılmaz. Ama bir buçuk saatte fotoğraf çekilmek için sıra beklemem.
Buranın en meşhur tiramisucusundayız. Pompi. Pompi.
Trevi'nin orada çekeceğim bir de.
Evet, bugün benim doğum günüm.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdum. otuz bir olduk.
<laughs>
Burası İtalya'nın en meşhur tiramisucularından bir tanesiymiş. Trevi Çeşmesi'ne çok yakın.
Şubesi var.
Birkaç şubesi mi var? Ha, okey. Biz Trevi şubesine yakın olan şubeye geldik. Ne saçma bir cümleyse artık. Nasıl? Sen baktın tadına.
Çok lezzetli.
Çok mu lezzetli?
Bayılacaksın.
Ben Antep fıstıklı tiramisu söyledim.
Ben klasik söyledim. Çok güzel. Çok güzel.
Garip bir krema kullanmışlar, yapmışlar. Beğendik burayı. Gelin.
Çok güzel. Şimdi orijinali de tatacağız. Hadi.
Evet, buranın sahibi Türk galiba ya da Türkçe Türkçe öğrenmiş.
Türkçe öğrenmişlerdi.
Neyse, ben adamla konuştum. Eğer buraya Türkiye'den geldiğiniz ve bizim kanalla geldiğinizi söylerseniz, gösterirseniz bizim kanala abone olduğunuzu, size buradan bir tane pistaçyolu <laughs>
Türk Türk'ü yurt dışında.
ama siz yine de kanala abone olun. Şimdi klasik tiramisu'yu deniyoruz değil mi hayatım? Bu klasik tiramisu.
Evet.
Gerçekten başarılı.
Trevi Çeşmesi'ndeyiz. Dileğimizi dileyeceğiz. Kabullerimizi isteyeceğiz. Burası çok kalabalık. Burası gördüğüm en kalabalık yer İtalya'da.
Sıra var şu an. Evet. Şimdi Trevi Çeşmesi'nden dilek dilemenin bir yolu varmış, bir yöntemi varmış daha doğrusu.
Sağ elinle sol omzunun üstünden madeni para atıyorsun. Dileğini diliyorsun. Allah kabul etsin inşallah.
Hadi bakalım. <laughs>
Hadi bak. Bir, iki.
Evet, Trevi Çeşmesi'ne geldik. Bir bozuk paramızı attık.
Roma'ya yeniden geleceğiz.
İki bozuk para atılınca,
Aşkı bulacakmış.
üç bozuk para atınca
Roma'da evleneceklermiş.
son ikisini hallettik.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bizim Roma'ya yeniden gelmek kaldı. Biz okeyiz ona.
Ben de gayet okeyim yani.
Çok keyifli.
Trevi Çeşmesi aslında Roma zamanında bu su kemerinin son yeriymiş. Yani Roma'ya, buranın halkına içme suyu taşıma yolunun son şeymiş. Yani burası normalde içme suyuymuş.
Biz şey hesabı yapmadık hiç. Günde buraya bir eurodan bilmem...
üç bin euro.
Yaptın mı aşkım?
Yok, okudum.
Ha. <laughs> O yüzden yapmamışız.
Günlük, günlük ortalama üç bin euro atılıyormuş buraya.
Allah bereket versin.
Tabii canım. Düzenli aralıklarla toplanıp bir tane kilise varmış işte. O kiliseye bağış yapılıyormuş.
Ya bir gönüllülük bir şey olsun isterdim yani.
Evet.
İhtiyacı olan birilerine gitmesini isterdim.
Ama Roma'da her şey bir şekilde kiliseye gidiyor artık.
Evet, o yüzden bir sonraki vizemi tehlikeye atmak istemedim.
<laughs>
<laughs> O zaman gidip pizza yiyelim.
Tamam. Ve o meşhur İspanyol merdivenlerindeyiz. Buranın da hikayesi şeymiş aslında. Yukarıda Fransız kraliyet ailesinin zamanında Fransız kraliyet ailesinin şurada bir yerde bir evi varmış ya da kiliseyi onlar yaptırmış. Tam olarak oraya emin değilim. Aşağıda da bu yol kısmında da İspanyol Başkonsolosluğu varmış. E, yıllarca burada hani birbirine bağlamak için bir merdiven inşa edilmesi planlanmış. Yani yukarıyla aşağısı birbirine bağlansın diye. Daha sonrasında birçok proje elenmiş ve bu merdivenler yapıldıktan sonra halk arasında burası İspanyol merdivenleri olarak kalmış. Çünkü hani indiğinde İspanya Başkonsolosluğu'na çıkıyorsun diye. Hani öyle özel olarak İspanyol merdivenleri denmesinin bir sebebi yokmuş yani. Sadece İspanya Başkonsolosluğu'nun yanında olduğu içinmiş.
Ee, İspanyol merdivenlerinden sonra bir shopping street varmış. Orayı bir görelim diyoruz. Orası da turistik bir yermiş. Ondan sonra herhalde bir şeyler yemeye gideriz.
Evet, yani kültürel anlamda gezeceğimiz yerler bitti.
Ay, şu an aklımızdaki rotada bitti.
Şu anlık aklımızdakiler bitti. Bir e, akşam yemek yiyeceğiz bir restoranda, muhtemelen güzel bir pizza yemeği planlıyoruz.
Popolo Meydanı'ndayız. Bu meydanda zamanında idamlar yapılıyormuş.
İdamlar yapılıyor.
Aynen öyle. İdamlar bu meydanda yapılıyormuş. Burası da halk meydanı olarak geçiyormuş. Ve o yüzden adı Popolo Meydanı'ymış. Popolo halk demek demek.
<laughs> Niye aldım bilmiyorum ama <laughs> merak ettim. Severim böyle antik kuntik şeyleri.
Aşkım güzel.
Başarılı.
<laughs> İnanılmazsın Deniz. Güzel. Çok güzel.
Bir de şöyle ince olmasına bayılıyorum ben ya.
Buongiorno herkese. Bugün İtalya'daki son günümüz. Birkaç saate Türkiye'ye dönüyoruz. Dönmeden önce Kolezyum yolunda bir sandviççi görmüştük. Yani böyle bakery gibi bir yerdi de. Sıra vardı önünde. Dedik ki buraya gelip yeriz. Dönmeden önce de oraya gidip yedik. Çok lezzetliydi.
Bayağı iyiydi.
Şimdi son bir minik alışverişlerimizi falan yapacağız. Sonra otele gidip eşyalarımızı alacağız ve
Time to go.
yes, time to go. Dönüyoruz. Arkadaşlar, çok keyifli bir tatil geçirdik. Denizcan, Denizcan. Hadi artık şu oyunu bırak. Denizcan, hep böyle yapıyorsun. Sence Roma'nın en sevdiğin yeri neresiydi?
Kesinlikle şey aşkım. Papalık.
Vatikan, Vatikan oğlum, Vatikan.
Vatikan.
Benim en sevdiğim yer Pantheon.
Pantheon'u güzeldi, evet.
Pantheon'u bayağı etkilendim. Pantheon'u sevdim. Niye bilmiyorum. Çok sevdim. Bir de biz e, bazı kiliselere girdik. Tabii orada çekim yapamadık ama bayağı şey vaktinde girdik yani. Ayin vaktinde girdik. İlk defa denk geldiğim için çok etkilendim. Peki en beğendiğin lezzet?
Tiramisu.
Tahmin etmiştim tiramisu diyeceğini. Ben domates ve mozzarella'nın girdiği her şeyi çok beğendim. Deniz son on beş dakika falan işte terminale yürürken kırmızı ışıklarda geçmeye başladı. Dedim ki ne yapıyorsun? Türkiye'ye adapte olmaya çalışıyorum şimdiden.
Döndüğümüzde zorlanmayalım. <laughs>
Part-time passengers.
Normal hayatına.
Geri dönüyor.